Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Yaman ve Seher güzel bir gün geçirdikten sonra akşamına çok kötü şeyler olmaya başlayacak. Seher maalesef ki ansızın yere düşüp kaza geçirecek. Bu yüzden Seher bayılacak. Yaman Seher'i bu şekilde görünce panik olacak. Yaman Seher'e bir şey olmasından çok korkacak. Seher ölmesin, Yaman ve Seher aşkı yarım kalmasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman acil bir şekilde Seher'i hastaneye yetiştirmek isteyecek ama Seher ve Yaman denizin ortasında olduğu için Yaman oldukça çaresiz anlar yaşayacak. Yaman büyük bir panikle Nedim'i arayacak, ondan yardım isteyecek. Bir yandan da Seher'i hastaneye yetiştirebilmek için gemiyi kullanmaya başlayacak. Yaman oldukça zorlu ve stresli anlar yaşamaya başlayacak ama sonunda Seher'i hastaneye yetiştirecek. Zaten Nazmiye Hanım bu kadar güzel bölümün arkasında kesinlikle kötülükler yazmaya başlayacağını sizlere söylemiştim. Bunu oldukça erken yaptı ve bizleri şaşırtmadı. Benim aklıma takılan asıl olay ise şu: Seher'in geçirmiş olduğu kazadan sonra Seher ve Yaman kötü günler yaşamaya başlayabilir sağlık anlamında. Umarım Nazmiye Hanım bu konuyu uzatmaz, tıpkı Yaman'ın hastalık konusu gibi. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.